Herkese selamlar. Maalesef o yıllık beklediğimiz kötü haber geldi. Valorant puanları zamlanıyor. Sadece Valorant puanları değil, Riot Games'e bağlı bütün oyunlarda zam oluyor. Ancak çoğunlukla Valorant videoları paylaştığımız bir kanal olduğum için Valorant üzerinden konuşacağız bugün. Kısaca özetlemek gerekirse 18 Eylül'den itibaren Valorant puanları %15 zam geliyor arkadaşlar. Evet, kötü bir haber. Ancak bir de iyi yönden bakarsak %30, %40 gibi bir zam gelmedi diyebiliriz. Tek sevinebileceğimiz nokta bu. Zam sevinebileceğimiz bir şey değil maalesef. Hatta bundan bir önceki zammı dahi gereksiz bulmuştum ben. Çünkü oynadığımız arkadaş grubu, okuduğumuz yorumlar olsun, son Valorant puanı zammı biraz gereksiz bulunmuştu. Ve bu da haliyle alım gücünü düşürdü. Valorant skinlerine, Valorant skin videolarına ilgiyi azaltmış oldu. Tabi bunları bizim söylememizle değiştirecek <laughs> değiller maalesef. Son zammın üstüne %15 gibi bir zam daha eklendi. Peki zam neden geliyor? Akla ilk gelen şey tabii ki de ekonomi. Ekonomiye bağlı olarak ekranda görmüş olduğunuz yazıda da belirttikleri gibi başka bölgelerin oyuncuları Türkiye'den gelip birçok skin'i daha ucuza alabiliyorlar. Ancak bu da birkaç kişiyi getirecek derseniz bilmiyorum yanıtını veririm. Yani kaç kişinin geleceğini düşünüyorsanız buna bilmiyorum diyebilirim. İçerideki oyuncuları unutmaya da gerek yoktu bence. Yani bu bir bahane aramak gibi bir şey olmuş diyebiliriz. Bunun dışında 4 Eylül saat 7 itibariyle 18 Eylül'e kadar çifte bonus etkinliği olacak. Nedir bu çifte bonus etkinliği? Hemen ondan bahsedeyim size. İstemciden alabileceğiniz VP'ler iki katı olarak verilecek. Yani Class Game ya da o tarz bir yerden alacağınız Valorant puanları geçerli olmayabilir. Bu konuda bir değişkenlik olur ise Discord sunucumda veya Shorts bölümünde bilgilendirmiş olurum sizleri. Bu arada Discord sunucumda açılmış bulunmakta. Videolardan haberdar olmak için ve oyunlarda bize ortak olmak istersen ya da oyuncu bulmak istersen sen de aşağıda bıraktığım sunucuya katılabilirsin. Linki aşağıda bırakıyor olacağım. İstemciden alınacak Valorant puanlarına gelecek olursak atıyorum 1200 VP alıyorsunuz. Şu an ekranda gördüğünüz gibi 75 bonus veriyorken artık 150 bonus verecek. Yani alabileceğiniz Valorant puanların iki katı olarak alacaksınız. Bu da tamamen bir teselli ödülü gibi bir şey olmuş olacak. Her zam öncesinde klasik şekilde yapılan bir durum zaten bu. Eğer siz de zam öncesi stok yapmak isterseniz bu fırsatı kullanabilirsiniz. Ve bir de şunu eklemem gerekirse Riot'un diğer oyunlarında birimlere gelen zam oranı %24 iken Valorant'a daha aşağıda olup %15 olarak yapmışlar. Yani dediğim gibi sevinebileceğimiz tek nokta bu sanırım. Yani kısaca durum bundan ibaret. 18 Eylül'den itibaren %15 zam ile Valorant puanı alabileceğiz artık. Yine farklı bilgiler gelirse dediğim gibi Discord ya da Short tarafında paylaşmış olurum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi günler, kendinize dikkat edin. Bay bay.
'Cause it might get hideous. Why so serious?